Gitmemiz.
Benim adım Yelda Kaçmaz. Yusuf küçüklüğünden beri duymuyordu iki kulaktan. Sonra anne baba de, demeye başladı. Ve belediye başkanımız ona, ona oyuncaklar verdi. Allah Allah ona sağ, sağlık versin.
Benim ismim Kerem. Çaldıranlıyım. Ben Ankara, Yusuf hastadır. Ben Ankara götürdüm. İmzalı şey hastaneye götürdüm. Yusuf her iki kulağında ses gitmedi. Ameliyat etmiş. Bizim Sağlık Bakanı bize yardımcı oldu. Çok teşekkür ederim onlarda. Bir günde bizim Çaldıran'da belediye başkanı istemiş. Belediye başkanı yanında gelmiş. Belediye başkanı Yusuf'u bir oyuncak aldı. Bize bir yardımcı oldu. Biz onun oyuncaklarını almışlar. Çok teşekkür ederim belediye başkanımız.
Hadi. Tamam. Tamam. Ver bakayım. Ver. O aracı da bunun içine koy. Yusuf çikolatan da var. Bak burada. Ha, çikolatan da al. Sana açalım. Tamam. Amcayı da öp, amcayı öp, amcayı öp. Oh maşallah. Başkan. Babuş da başkan. Oh. Bay bay yap bir de. Bay bay yap.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Bay bay başkan bay bay yap.
Tamam. Tamam tamam.
Hadi. Yusuf başkan bay bay.
Tamam başkan. Hadi.
Hadi. Hadi bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Güle güle.
Başkanım
Serçava.
teşekkür ederim.
Bay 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 bay.